Arkadaşlar merhaba. İnternetten almış olduğum bir park sensörün size görsel videosunu çekeceğim. Videoyu çok kısa tutmayı düşünüyorum. Zaten ben de uzun videoları çok fazla sevmem. Direkt olaya girip ürünü hızlı bir şekilde tanımayı isterim. O yüzden videoyu kısa tutmak istiyorum. Tabi burada göreceğiniz ürün sadece görsel amaçlı, ürünün şeklini, kalitesini inceleyeceğiz. Evet, kutuyu açıyoruz. Kullanma kitapçığı çıkıyor. Tabi burada bağlantı şekilleri anlatılıyor. Bu park sensörü ekranlı bir park sensörü. Şöyle bir ekranı var. Kablosu. Ve bu da dağıtıcı modül. Şu şekilde kenara koyuyorum. Onun dışında yapıştırmak için bir parçası var. Yine ekranın altına tutturuyorsunuz şu şekilde. Bu ürün neymiş? Bu ürün de delme aparatıymış. Bakalım hemen. Evet, bir matkap yardımıyla delikleri bununla açabiliriz. Gerçi bana ihtiyacım yok. Ben daha önce delmiştim arabamın deliklerini. Bunlar da algılayıcı sensörler. Ben beyaz kullandım. Arabam beyaz renge yakın bir renk olduğu için beyaz tercih ettim. Yorumlara baktığımda kullanan kişiler memnun olduğunu söyledi ürünlerden. Mesafe gerçekliliğin de çok yakın olduğunu söylediler. Dolayısıyla ben de yorumlara bakarak bu ürünü aldım. Ürünün fiyatı uygun. Genelde ben baktığım zaman internette fiyatları hiç kimse paylaşmıyor, ürün fiyatlarını. Ben paylaşmayı seviyorum. O yüzden bu ürünü ben yaklaşık 250 liraya aldım. Kargo dahildi fiyatın içerisine. İnternette değişik modeller, değişik şekillerde park sensörleri mevcut. Ama fiyat olarak en ideal ürün buna karar verdim. Genelde de zaten bu ekranlı model ürünler 250 ile 500-600 TL bandında değişiyor. Bazı aynı ürünler farklı fiyatlara satılabiliyor. Ben bu ürünü farklı fiyatlarda da gördüm ama en uygun hangisinden aldım ben bunu? N11'den aldım diye düşünüyorum. Bakalım.
Evet, N11'den aldım. 250 TL'ye. Ama bu fiyatlara zaten birçok sitede bulabilirsiniz. Ürünün kalitesi şu anda baktığım zaman malzeme olarak kaliteli bir malzemeye benziyor. Malzemesi kaliteli. Şu anda ben bunu hemen hemen takıp deneyemeyeceğim. Birkaç gün beklemek zorundayım. Bazı işlerim var arabamda yapmam gereken. İnşallah taktıktan sonra da size kısa bir video atarım. Şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı alışverişler dilerim. Hoşça kalın.